Buramda bir şey mi çıktı ya? Herkese selam. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gerçekten çok çok sıkıcı bir günden herkese merhaba diyorum. Ama sizinle konuşmadan önce ilk önce şununla gözlerimi temizleyeceğim. Çünkü e, dün akşam yaptığım makyajı çıkarmadan uyudum. O yüzden bakın gözlerimin altına çok kötü aktı. O yüzden onları şimdi çıkaracağım. Gerçekten e, her makyaj yaptığımda diyorum ki hani bu sefer çıkaracağım makyajımı, öyle uyuyacağım diyorum. Ve sonunda gün nasıl bitiyor biliyor musunuz? Makyajımı çıkarmadan uyumuş oluyorum ve gözlerim yine kapkara kalkıyorum. Ben uslanmaz bir başına buyruğum. Gerçekten. Ne kadar kendimi plan yapsam da planlara uymuyorum. Ya gerizekalıyım herhalde. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben evde canım sıkılıyor ve ıı, yapacak hiçbir şey bulamıyorum. Tatil çok dinlenmeli geçiyor açıkçası. Bir hafta kaldı okulların açılmasına ve <laughs> benim soru yazmam lazım. Acil bir şekilde hem de. Ee, yoksa çok kötü şeyler gelecek başıma. Ama yapacak hiçbir şeyim yok şu an. Hiç yazmak istemiyorum. Ama biliyorum bir gün o masaya oturup, arkamdaki masadan bahsediyorum. O masaya oturup o soruları yazacağım. Öyle. Biliyor musunuz? Mutfağa geldim meyveli yoğurt yapacağım diye. Meyve yokmuş. Sadece yoğurt yemek zorunda kalacağım galiba. Meyveli yoğurt yapmaktan vazgeçtim. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Mutfakta bunu buldum. Ben şimdi galeta yiyerek Ezel izleyeceğim. Film şey izlerken, Ezel izlerken bakın kendime ufak bir makyaj yaptım.
Ben de seni çok seviyorum ablacığım.
Aslında ufak diye başlamıştım ama bir anda eyeliner'a kadar geldi, anlamadım. Ee, çok saçma oldu zaten bakın. Aslında eyeliner çekmeyecektim ama gözüm çok fazla şey kaldı. Nasıl derler, bomboş kaldı. O yüzden bir siyahlık katmak için rimel sürmek istemiyorum. Çok batıyor diye gözlerime, hani akıyor diye. Ama bir anda böyle bir kuyruk perileri geldi ve böyle ufacık, çok ufak bir kuyruk çektim bakın.
Arkadaşlar şöyle bir sabun var. Kil sabunu bu. E, bunu benim kuzenim kullanıyor ve memnun olduğunu söyledi. Killi sabun. Aslında denemek isterim. Şöyle. Ama kararsızım. Bence Hindistan cevizi almalıyım sizce. Ya Hindistan cevizi alacağım ya da şunu. Keçi, keçi sütlüsünü. Çünkü keçi sütlüsü de çok güzelmiş. Fiyatları on beş T L. Çok da uygun. Hangisini alacağımı karar veremedim. Kokularına bakayım mı? Şimdi kokularına bakacağım. Herkes izliyor. Ay bu çok güzel kokuyor. Hindistan cevizlisi bu. Şuna bakıyorum. Beyaz. Hmm, acılı bu biraz daha. Bir tık daha acılı ama sanırım Hindistan cevizlisini alacağım. Çünkü çok güzel kokuyor. Argan yağlısı var. Bir de avokadosu var. Şöyle. Güzelmiş, bunları beğendim. Çok tatlı bir reyona geldim. Full Dani kokuyor. Arkadaşlar bu, bu videonun tek tavsiye ve en iyi ürünü diyebilirim şu ürün arkadaşlar. Çok iyi. Yani şu ürün ve fiyatı da şurada birazcık tuzlu ama ya bu kadar iyi bir ürün olamaz. Yani bakın şu arkadaşlar çok güzel kokuyor. Bunu ben aldım ve kullandım. Çok da güzeldi yani. Fiyatı nerede? Şurada sanırım. Aynen altmış lira. Çok güzel. Bunu öneriyorum. Çok çok iyi bu. Güzel kokuyor. Şunu da, şunu da kullandım ama hani güzel diyeyim. Şunlardan da şunu kullandım. Bu da çok güzel bu arada. Annem makyajlara bakıyor bakın. Şurada. <laughs> Yani böyle. Burası deodorant parfüm bölümü sanırım. Aynen. Şöyle bir kazak mı? Tişört değil, kazak böyle var bir tane ve güzel. Fiyatına bakacağız. iki yüz T L. Sivitler var. Güzelmiş. Arkadaşlar şimdi biz Moda'ya girdik. İşte oturup dinlenmek için, kahve içmek için. Ee, annem kendine Türk kahvesi söyledi. Ben de kendime latte söyledim. Hatta size göstereyim. Arkadaşlar burada çok güzel atlı karınca var. Tam karşımızda. Bakın.
Evet arkadaşlar şimdi kendi telefonuma geçtim çünkü kendi telefonumu yaptırdım ve aşırı güzel olmuş ve arka kamerasını da tamir ettirdim, artık titremiyor. Ee,
Dolu mu ya? Doluymuş.
şimdi taksiye bineceğiz ve Zafer'e yetişmem lazım çünkü Onur gelecek. Onur'la yemek yiyeceğiz. Annem buradan gidecek. Onur'la kahve falan içeriz işte, bilmiyorum artık. Onunla buluşacağım buradan sonra. Ee, anne telefonun hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi telefonun çok güzel olmuş. Güzel kullan. Bir daha düşürme lütfen.
<laughs> Anne niye rezil ediyor beni?
Sıkı tut.
<laughs> Düşürmedim. Kendi düştü. Hiçbir şey yapmadım.
Yürü hadi yürü.
Ay, trafik bu arada aşırı derecede sıkışık ve kötü. Acilen taksi bulmamız lazım anne.
Taksi buradan da çok zor geçer bu saatte.
Ne yapacağız? Evet arkadaşlar şimdi biz Onur'la buluştuk. Onur'la buluştuk. Şimdi yemek aldık. Onları yiyeceğiz. Çok acıktım aslında ama acıkmadım da gibi bir şey yani. Öyle. Onur şu an beni bekliyor. Kapatayım videoyu ve yiyelim diye. Ama tamam tamam kapayalım hadi. Arkadaşlar şimdi biz bir tane e, kafeye falan geldik. Çay içiyoruz. Çay tazeye geldik. Hani çay tazede de çay ta çay içilir diye düşünerekten. Hayır kaldı bayağı.
Şeker atmadan olmaz herhalde.
Korkuyor.
Sidikli videoların gelecek aklıma.
Aa, ne?
Sidikli
Onur şu an Diyanar'la girdik. Onur, Onur'la Diyanar'a girdik. Onur şu an kar kürelerine bakıyor. Ya kameram netlemiyor arkadaşlar ya. Bu çok gıcık bir şey değil mi? Bakın kar küreleri. Fiyatları da gerçekten onlar kadar güzel.
Ama iki açık mıdır? Oraya girelim bir mont bakalım ya.
Açıktır. Ay çok güzel. Gel kitaplara gidelim. Bakın onuncu sınıf soru bankası buldum. Bunun fiyatını size söyleyeyim mi? Bakın. Hani gerçekten piyasa çok kötü bir halde ve hani nasıl okuyacağız bu zamanda bilmiyorum. Evet, kamu spotunu da yaptıktan sonra size. Bu arada sorular sanırım güzel duruyor. Temiz yani. Bak Dede Korkut hikayeleri Onur. Seneye sen de göreceksin bunları. Evet arkadaşlar Onur benden bir yaş küçük.
Küçük mü?
Evet.
Ben biraz büyük.
Hemen bize göster. Onur ya. Dur dur büyüteceğim. Dur getir. Asla ya- yakın şey olmuyor ya. Kim bu?
Dünyanın en zengin insanı.
Bir de ben nereye bakıyorum? Kitabı göstermek istiyorum. Çabuk göster kitabı.
Oğlum bunun filmi vardı lan.
Onur buna bakıyor arkadaşlar.
Aga ben okursam çizgi roman okurum, başka okumam.
Gel buraya gel. Aga nasıl çiz? Bak bunu okuyorum ben şu an. Yaparak Toz Shop'a geldik. Onur tabii buraya bakar, ben buraya bakarım. Şu bebeğin bu fiyata bence bir şey yok mu? Ay bu çok tatlı. Çilleri var bakın.
Bebeklere bakıyor.
Hı. Çirkin bir bebeğe benziyor ama tatlı.
Banyo.
Aga banyo yapmışlar.
iki yüz elli liraya banyo yapmak ister misiniz?
Hangisi güzel burada?
Hiçbiri güzel değil.
Şu güzel aga, sana benziyor.
Bu güzel aga, bana benziyor.
İşte Onur benim bunun aynısı vardı bende. Ömer bebek.
Kaç paraymış Ömer abi? Ömer kaç parasını oğlum?
Aga Ömer bebeğim vardı benim.
Ömer?
<laughs> Arkadaşlar Ömer bebeği buldum. Of, şu da çok güzel bu arada. Ya hala istiyorum ben ya. Kaç yaşına geldim hala bebeklerle oyun oynamak istiyorum. Mesela bunlar... Hı. Kameram netlemiyor. Bu benim çok sinirimi <laughs> bozmaya başladı. Aga o top çok kötü sönmüş.
Poker.
Okey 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 alalım. Poker de alalım.
Poker bu.
Evet arkadaşlar şimdi ben bir tane böyle mont denedim ve size asla da heh, odakladım. Böyle bir mont denedim. Onur da denedi bunu. Biz beğendik Onur'la ama şu şu şu, <laughs> şu saçmalığını beğenmedim. Neden şurada beyazlar var? Mesela full beyaz ya da yeşil olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Bilemedim. Ama yani montun şekli ve kalıbını çok beğendim. Çok güzel bir mont. Saatlerimiz şu an on iki buçuk. Ben editin başındayım. Yani editçi Merve. Ee, şimdi şöyle ki edit yaparken kapanış yapmadığımı fark ettim ve şu an kapa- kapanış yapmak için geldim. Ee, sizi çok seviyorum. Öbür videoya kadar sağlıklı ve güzel kalın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.